Sevgili arkadaşlar, bir kez daha merhabalar. Çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Türkiye'nin dağları. Ankara'nın bağları gibi oldu bu ya. Neyse böyle devam edelim. Hocacığım, Türkiye'nin dağlarına önce şöyle genel bir giriş yapacağız. Bir defa şundan çok önemli bahsetmek istiyorum size, sonra Türkiye'nin dağlarına geçeceğiz. A burası, a burası neresi orası hemen gösterelim. Burası Karadeniz. Karadeniz kıyısı olsun ya da Akdeniz kıyısı, çok önemli değil. Yani burası deniz. Hemen buraya Trabzon'u çizelim. Trabzon, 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 Trabzon. A burası da Erzurum. Hemen size sormak istiyorum şimdi. Şimdi kırmızıyla gösterdiğim yer Erzurum olsun. Fıtı fıtı. Yeşiline gösterdiğim yeri de yeşiline dayı yeşiline değil mi? Yeşiline gösterdiğim yerde ne? Trabzon. Sormak istiyorum hemen. Ey dış ses. Trabzon mu daha dağlık bir yerdir? Yoksa Erzurum mu?
Trabzon hocam.
Çok güzel değil mi? Trabzon. Peki hangisi daha yüksek? Erzurum mu Trabzon mu?
Erzurum.
Erzurum. Bak dikkat. Burası yüksek bir yer mi? Evet. Peki yüksek yerler dağlık olmak zorunda mı? Ya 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 öyle bir şey yok. Yüksek ama düz. Halası yüksek bir düzlük orası. O yüzden ne olur? Dağlıkla ilgili kavramları yüksekle ilgili kavramlarla karıştırmayınız. Trabzon sıfır metreye yakın, deniz seviyesine yakın bir kent. Ama dağlık. Demek ki alçak bir yer dağlık olabilir mi? Olabilir. Peki Erzurum nasıl? Erzurum yüksek ama düz. E demek ki yüksek yerlerde düz olabilir mi? Olabilir. Ne olur dağlık olup olmamasını yer şekilleriyle yükseltiyi karıştırmayın. Burası çok önemli. Bunu çok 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 soruyor Ö S Y M amca. Şimdi dağlardan bahsedelim hemen bu mevzuyu hallettikten sonra. Türkiye'nin dağları dedik. Şimdi hocacığım, Türkiye'de irili ufaklı yüzlerce binlerce dağ var. Bunların her birini ezberlemek valla benim gözüm yemiyor, sizi bilmem ama zor tabisi de değil mi? O yüzden biz ne yapacağız? İşimize yarar olanı, Ö S Y M'nin çok üzerinde durduğu, güncel hayata, ulaşıma, ticarete vesaireye çok etkisi olan dağları anlatacağız. Yoksa hepsini anlatmamız mümkün değil. Peki hocacığım, dağ oluşumu nasıldır? Dağlar genel itibariyle iki şekilde oluşurlar. Biri orojenik dağlar. Orojenik dağlar. Orojenik dağlar ne demekmiş? Halası şu. Bir tane tabakamız var idi. İkinci dönemde masif arazi, e, tortul araziler oluşuyordu hatırlıyorsanız. Bunu üçüncü dönemde sıkıştırdık. Eğer bu dağ benim gibi sert Tatar Ramazan görünümün, görünümündeyse o zaman bu dağ ne yapar? Kırılır. Kırıklı bir dağ meydana getirir orojenez. Eğer yumuşak ise, isim vermek istemiyorum, o zaman sıkıştığında Kıvrım kazanır, kıvrılır. Değil mi? Kıvrım dağları meydana gelir. İşte bak burada yer kabuğunun sıkıştırmasına bağlı olarak meydana gelen dağlara biz orojenez, orojenik dağ diyeceğiz. Hocacığım peki bu tabakalar bu yanı bu yanı hareket ediyor ise, yer kabuğunda da bir hareket varsa onun adı nedir? Onun adı ise tektonizmadır. Tektonizma, tektonik hareket. O zaman demek ki orojenezin dağ oluşumu üzerinde etkisi var mıdır? Evet. Tektonizmanın dağ oluşumu üzerinde etkisi var mıdır? Evet. Öncelikle bunu oturtalım. Der ki Türkiye'de dağ oluşumu üzerinde hangilerinin etkisinden söz edilebilir? Tektonizmanın söz edilir, orojenezin söz edilir. Bir de volkanik dağlar var. Demek ki volkanizmada dağ oluşturabilir mi? Oluşturabilir. Üç şey dağ oluştururmuş. Tektonik hareketler orojenezin bir parçası zaten ve bir de volkanizma. Şimdi bunları teker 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 inceleyelim. Orojenik dağlar kendi içinde ikiye ayrılacak. Ne? Kırıklı olanlar var. Kıvrım olanlar var. Fıtı fıtı. Bunu bundan nasıl ayırt edebiliriz hocacığım? Bak genelleme yapıyorum. Yüzde yüz diye bir şey yoktur coğrafyada. Ama genelleme yapıyorum. İşinizi çözeceğini düşündüğüm bir yöntem söyleyeyim size. Volkanizma şöyle bir şey. Yerin altından lavlar çıktı. Buradan lavlar geldi. Yuhu bebeğim patladı ve bir dağ meydana getirdi. Buna şurada gördüğünüz dağla, dağ. Ben az kalsın diyordum. Dağlar diyebilir miyiz? Burada tek başına duran bir dağ diyemeyiz. O yüzden bu adam dağ ile biter, dağ. Burada lar eki kullanılmaz volkanik dağlarda. Çünkü bir tane. Bir tane olduğu için buna lar demezsin. Sonunda lar yoksa o dağ yüzde doksan dokuz nokta sekiz yüz yirmi altı volkaniktir. Karadağ, Karacadağ, Erciyes, Hasan Dağı, Melendiz Dağı. Ana bak sonunda lar yok değil mi? Volkaniktir bu dağlar. Sonunda lar olmayanlar. Oysa burada sıkışmayla oluşan dağlar genel olarak sıra dağları meydana getirebilir. Değil mi? Birden fazla olduğu için bunların hepiciğine birden biz eltim dağı değil de dağları deriz. Dağları deriz değil mi? Çoğul eki kullanırız burada. O yüzden sonunda çoğul eki varsa o da volkanik değildir kesinlikle. Ama sonunda lar yoksa volkanik olma ihtimali üf ne biçim yüksektir. Bu mevzu anlaşıldığını düşünüyorum. Böylelikle dağların volkanik olup olmadığını anladık. Geldik aha buraya. Bunları nasıl ayırt edeceğiz hocacığım? Şimdi kırıklı dağlar var, kıvrım dağlar var. Kırıklı olan dağlar birazdan göreceğiz. yedi tane. Sadece yedi tane ayol. yedi tane dağ öğreneceğiz. O zaman şöyle diyebilir miyim? Sonunda lar yoksa volkaniktir.
Sonunda lar olmayanlar zaten volkanik. O cepte. E burada da yedi dağ öğrenirsem, e, lar olmayan ve şu yedi dağ dışındaki bütün dağlar nasıl dağdır? Kıvrımdır. Kıvrım dağları Türkiye'de en fazla görülen yeryüzü şeklidir. Her yerde var. Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu'da, Karadeniz'de, bölgesinde, Eltim, Kaynım her yerde ne görülür Türkiye'de? Kıvrım dağları görülür dedik ve hemen fıtıdı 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 geçtik. Önce orojenezin, orojenezin kırılmasıyla oluşan dağlar. Şimdi orojenezin kırılması dediğimiz şey neydi? Anında burada böyle bir arazi vardı fıtı fıtı fıtı. Yan taraftan sıkıştırdınız bunu. Yan taraftan sıkıştırılınca kız bu iki yerden kırıldı. Şuradan kırıldı, şuradan kırıldı. Arada kalan şu alan fıtıdık çöktü. Bu alan çökünce şöyle bir yapı meydana geldi bak. Fıtı fıtı fıtı. Burada daha güzel şekli var değil mi? Yüksekte kalan yerlere horst. Aşağıdakilere ise graben dedik. Horstlar kırıklı dağ demek. Grabenler ise kırıklı ovalar ya da biz bunlara tektonik ovalar da diyebiliriz. Bunlar tektonik ova aynı zamanda. Ova. Hocacığım çöküntü ovası falan. Onların tamamı neredeyse tektonik ova başlığı altında. Bu da graben olmasına rağmen tektonik grubunda yer alacağımız ovalardan bir tanesi. İsimleri çok mu önemli? Hocam ben bu Horst'u Graben'i ezberleyemiyorum. Şöyle düşünebilirsin. Garibanlar aşağıda, hostesler yukarıda. Gariban, hostes. Anlaştık. Peki hocam bu oluşumda ne gibi yorumlar yapmalıyım? Yapalım yorumları. Dış ses. Hazır mısın? Yorum yapacağız.
Evet hocam.
Üf. Ha burada bir kırık var ise, ha burada bir fay hattı var mıdır?
Vardır hocam.
Vardır. E fay hattı ne kadar kötü Karadeniz ağzı vardır hocam. Böyle dizilerde falan oluyor ya. Uy ne yapaysınız da diye. <laughs> Hocacığım anında burada kesinlikle bir kırık varsa bir fay vardır. O zaman buranın deprem riski fazla mıdır, az mıdır canım? Şu an çok kırıldı gerçekten. Tamam tamam. Aa, hmm, tamam sen yapmadın. <laughs> Hocacığım. Şu an ağlıyor, gerçekten ağlıyor. Deprem riski fazladır. <laughs> E deprem riski fazla. Kırık varsa kaplıca ılıca vardır. Sağlık turizmi yani termal turizm gelişir mi? Gelişir. Jeotermal enerji potansiyeli fazla mıdır? Fazladır. Şu İlker'i içeri alsana bir yandan da. E peki hocacığım burada kırık var ise eğer, kırık var ise eğer aynı zamanda İlker hocanızın gelmesini bekliyorum şu an, o yüzden yavaş davranıyorum. İlker.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım, gel.
Ne?
Gel, tam senden bahsediyordum ben de. Bir yerde kırık var ise eğer,
He. Kolum kırıldı.
orada <laughs> ha, kolu kırıldı ondan, yengeden dayak yedi. Ee, bir yerde kırık var ise eğer, orada toprağın verimi fazladır diyebilir miyiz?
Kırıklı toprakta mı hocam?
Evet.
Hocam toprak niye kırılır?
Ha, gene başladı felsefeyi. Hadi bak.
Ama bak şimdi arkadaşlar yani ben bir zeka ürünü olarak geldim.
Niye kırılır?
Toprak, e, bozkır topraklarda e, su olmadığı için kırılır. Yani çatlar kırılır. Haliyle orada verimli e, bir şey olmaz hocam.
Buraları komple silelim. <laughs> Öyle değil canım.
Niye oğlum öyle değil mi kırık?
Faydan bahsediyoruz. Yerin altındaki fay.
Oğlum kırık fay desene arkadaşlar.
Fay. Çok özür dilerim. İlker hocanızdan çok özür. Fay olursa orada toprağın verimi fazladır diyebilir miyiz?
Deriz hocam. Mesela Adana'da var.
Çok güzel değil mi?
Toprağı çok verimli.
Wow.
Öyle değil mi?
Yemin ediyorum var ya, rakip kurum seni tutmuş olabilir mi öğrencinin kafasını karıştırmak için?
Doğru mu yanlış mı dostlarım? Gerizekalı tamam ben.
<laughs> Hiçbir alakası yok.
<laughs> Doğru değil mi lan?
Hiçbir alakası yok.
Ne alaka ya?
Hocacığım, İlker hocanızın kocaman bir bahçesi var idi. Allah etmeye yarın fay geçti ortasından. Fay geçince öhö bebeğim toprağın verim arttı diyebilir miyiz? Diyemiyorum. Bunlar oldu tarla lan. Tarla mındar oldu. Fay verimi artırmaz. Sakın ola karıştırmayın. E hocam Ege'de kırık var.
Azaltır mı?
Azaltmaz da. Ege'de kırık var.
E niye soruyorsun oğlum o zaman manyak?
Al işte. Öğrenci çok karıştırıyor bunu. Ege'de kırık var mı? Var. Diyor ki hocam diyor Ege'de kırık var diyor. E, e topraklar verimli diyor. Hadi ateistler bunu da açıklasın diyor. E tövbe estağfurullah, bunun hiçbir <laughs> alakası yok kırıkla. Burada akarsular var. O akarsuların getirdiği alüvyaller nedeniyle burada toprak verimli. Yoksa kırık olduğu için değil. Sakın ola bu yanılgıya düşmeyin. Hocacığım Horst Graben varsa ne dedim? Deprem riski fazladır, kaplıca alıca görülür, sağlık turizmi fazladır, jeotermal enerji potansiyeli fazla mıdır? Fazladır. Peki bu Horst, Horst ve Grabenler nasıl yapıdadırlar acaba? Çok yüksek olabilir mi? Horstlar çok yüksek midir? Bak asla değildir. Neden? Anında fıtı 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 fıtı. Burası bir araziydi. Normal bir araziydi. Bunun üzerinde duruyordun, öyle dağ falan filan değildi. Lan buna niye dağ dedik peki biz hocacığım? Çünkü sen tut şuradan kırıl. Fıtı fıtı. Burası çök. Burası çöktü. E burası şöyle kaldı burada. Ana eskiden normal seviyede olan bir yer birdenbire etrafı çöktüğü için dağa dönüştü. O yüzden hiçbir horst çok yüksek değildir. Yani şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi Aker hocanızı görseniz gündelik hayatta gerçi zor görürsünüz de. Oo ne kadar baba yiğit bir adam der misiniz? Demezsiniz değil mi? Aker, Aker. Ama fakat lakin Aker'i alıp götürdünüz bir tane kreşe. Kreşe gidince çocuklar baktı. Ay ne kadar kocaman bir adam dedi değil mi? Tövbe estağfurullah. Orada oransal bir değer var. Ege'deki dağlar da çevresi çok alçak olduğu için yüksek dağ olarak görülüyor. Yoksa horstlar çok yüksek değildir. Hocam bu bilgi bizim nerede işimize yarayacak? Bak. Ba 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 burası çok önemli hacı.
Buzullarla ilgili sorularda, yaylacılıkla ilgili sorularda, bunun dışında kalıcı karla ilgili sorularda bunu çok fazla kullanıyor. Nasıl? Türkiye'de sıfır metrede, yani kıyılarda İlkerciğim, Türkiye'nin kıyılarında buzullara rastlanır mı?
Hı. Ne busun hocam ya?
Ne buzulu ya?
Bak biz Çukurova'dayız hocam. Çukurova deniz seviyesinden aşağıda, orada ben daha bir kere kar
<laughs> Adana'da buzul var mıdır İlker?
Toros Dağları'nda var hocam. Akıllı ol.
Adam işte bak bak bak, yemin ediyorum var ya, matematik dışında bir şey daha bildiğini öğrendik.
Hey akıllı adam.
Hocacığım sıfır metre çevresinde kıyılarda buzul ya da buzula <laughs> ait herhangi bir şey yok.
Herkes haddini bilecek.
Ama dağa doğru tırmanmaya başlıyorsun, tırmanıyorsun, tırmanıyorsun. Ortalama iki bin iki bin iki yüz metreye gelince buzulun etkisini görmeye başlıyorsun.
Mayıs.
Buzulun etkisini. Buzul etkisi görülür diyorum. Buzul etkisinin ne olduğunu anlamadığı için yorumlayamıyor. Buzul etkisi dediğim şey ne? Morenler. Yani buzul toprakları. Başka ne olabilir? Hörgüç kaya, Detekne Vadi, sirk çukurları gibi şeyler.
Kar da var hocam.
Kar çok gerçekten mantıklı. Hocacığım peki buzulun etkisi var da gendüsü nerede? Gendüsü? Gendüsü üç bin metre, üç bin iki yüz metrenin ortalama üzerindeki yerlerde görülür. Aa, ben buraya güncel buzul yazarım hacı. Bu buzulun kendisine güncel ya da aktif buzul denir. E şimdi düşünelim. Hocam Kırıklı Dağları anlatıyorduk. En son oradan olayı bağlıyorum. Kırıklı Dağlar içerisinde yükselti ortalaması en yüksek olanı, en heybetli olanı Kaz Dağları. bin sekiz yüz metrelerde bir yükselti ortalaması var. Yani şura üzerine çizerseniz Kaz Dağları bu. E dolayısıyla Kaz Dağları üzerinde güncel buzul görülebilir mi canım?
Çok iyi anladım.
Görülemez. Buzul etkisi görülebilir mi canım? Görülemez.
Hocam mümkün değil.
Boyu tutmuyor değil mi boyu?
Aradaki fark iki yüz hocam.
O yüzdendir ki, vay hemen hesapladı ha. O yüzdendir ki bak, bu dağların hiçbiri üzerinde güncel buzul ya da buzula ait herhangi bir şey yoktur. Bunun dışında kalıcı kar da yoktur. Bu dağlarda yaylacılık çok gelişmiştir diyebilir misin? İlker. İlker, yaylaya gidilir mi?
Hocam bak başka bir soru soracağım.
Yaylaya çıkılır mı İlker?
Hocam başka bir soru soracağım.
Sor.
Nur Dağları'nın kaçıncı metresinde nur vardır?
Anam bana bir şeyler oluyor.
Ne oldu hocam?
Videoyu kes. Videoyu kes galiba, doğuruyorum. Videoyu kes. Hocacığım. Gerçekten şu şeyde var ya hani. Hocam.
Damar damar üstüne binince yeni bir damar dünyaya gelir mi? Ya yeter ya. Vallahi yeter ya.
Barajdan geçemezsek boğulur muyuz?
Evet hocam.
Aha bu. Vallahi bundan esinlenmiş olabilirler.
Sağ olun hocam.
<laughs> Hocam takip ediyoruz hocam. Hocacığım bak. Bu dağlar üzerinde yaylacılık da gelişmez. Niye? Yüksek değiller. Yaylaya çıkılır. Hacı yüksek heybetli bir yer olacak ki yaylaya çıkabilesin değil mi? Dolayısıyla bu dağlar üzerinde yaylacılık gelişmez. Kış sporları gelişmez. Bu dağlar üzerinde güncel buzullar, buzul etkisi görülmez. Because hiçbirinin yükselti ortalaması fazla değil bunların. Peki bu dağlar bu dağlar diyoruz da bu dağlar kim hacı? Bakalım. Bu dağlar Türkiye'de kıyı Ege'de, Ve bir tane de Hatay'da var. Bir kıyı Ege'de var, bir de Hatay'da. Kıyı Ege'de Kaz, Ma, Madra, Yutmuş, Boz Ayı, Meledi diye şifreleyenler var. Olur. Öyle yapabilirsiniz. Kaz Dağları, Madra, Yunt, Boz, Aydın ve Menteşe Dağları kıyı Ege'de bulunan kırıklı dağlar. Dikkat! Ege bölgesi dağlarının tamamı kırıklı oluşmuştur. Doğru mu? İlker doğru mu?
Paralel uzandığı için kırıklı olur hocam.
Allah kahretmesin. O paralel mi senin matematik bilgine küfredeceğim.
Dik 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 uzanır hocam, pardon. Akdeniz'de değil paralel uzanır.
<laughs> Aferin, aferin İlker. Hocacığım, bunların tamamı kırıklı değil. Ege bölgesi dediğiniz yer, aa burasıdır. İçeride Emir Dağı var, Türkmen Dağı var ve e, bir sürü daha dağ var. Tamamı kırıklı değil. Kıyı Ege'deki dağlar kırıklı. Anlaştık. Peki geldim bu tarafa. Burada kim var? Nur ya da Amanos ya da diğer bir ismiyle Gavur Dağı var. iki bin yirmi iki K P S S sorusu diyor ki Türkiye'nin en güney uç noktasından yola çıkan bir gözlemci Türkiye'nin en kuzeyine gitmek için sırasıyla hangi dağları görür? E, Türkiye'nin en güç, güney noktası dediği yer Hatay değil mi? Evet. Hatay'da hangi dağlar var? Amanos ya da Nur Dağları değil mi? Bu dağlar gene çok yüksek dağlar değil, çok heybetli dağlar değil. Peki bunlar birer horst. Gelelim şimdi grabenlere. Garibanlardan bahsedelim. Kazla Madra arasında bir şey yok. Edremit oluğu var. Çok önemli değil açıkçası. Madra ile Yunt arasında fıtı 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 Bakırçay Nehri var. Bakırçay. Yunt'la Boz arasında fıtı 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 Gediz. Boz'la Aydın arasında küçük olan Menderes. Aydın'la Menteşe arasında ise büyük olan Menderes var. Hocacığım bunlar da birer graben, aynı zamanda birer graben ovası değil mi? Graben ovası bunlar. Bunlar ova. Karıştırma, bunlar delta değil. Delta dediğimiz şey ne? Delta dediğimiz şey şu bak hacı. Bakırçay buradan gelirken, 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 gelirken fıtı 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 buradaki toprakları toplamış, getirmiş denizin içerisine doldurmuş. Ahan da bir delta meydana getirmiş. Bakırçay'ın oluşturduğu deltaya Dikili. Dikili diyoruz ama yazamıyorum ben. Ha. Dikili deltası diyeceğiz. Gediz'in oluşturduğu deltaya Menemen. Küçüğün oluşturduğuna Selçuk, büyüğün oluşturduğuna ise Balat deltası diyeceğiz. Balat deltası. Yani çok da ezber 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 uğraşmayın ama az çok bilin yahu. Bakırı diktik. Bakır çubuk diker böyle elektrikçi amcalar var. Eve elektrik tesisatını çektikten sonra toprağa dikerler bir bakır. Topraklama yapsın diye. Fazla gelen elektriği atsın diye. Sallıyor da olabilirim. İşte o bakır yere dikili, unutma. E geldim Gediz. Bu Gediz değil de bunun G'sini silerseniz bir dudak bir yanak Ediz oluyor değil mi? Bir dudak bir yanak Ediz Menemenle besleniyor, unutmayın. Menemen deltasını oluşturmuş. Küçük Selçuk.
Büyük ise Balat deltalarını oluşturur. Burada deltaları değil de şu ovaları bilmenizi rica edeceğim sizden. Graben ovaları bunlar. Yani birer tektonik ova, Bakırçay Ovası, Gediz Ovası, Küçük Menderes, Büyük Menderes Ovası, Graben ovaları. Bu e, kıyıya yazdıklarım ise onlar delta, delta. Onların Horst Graben'le alakası yok. Anlaşıldı mı? Peki hocam Nur Dağları'nın da yanında bir grabeni var mı? Var. Orada da ne hangi nehri var? Asi Nehri, Amik Ovası'nın içerisinden akmakta değil mi? Amik Ovası da o zaman bir nedir? Amik Ovası da bir graben ovadır. Yani tektonik ovadır dedim ve böylelikle Kırıklı Dağları bitirdim balım. Kıvrım Dağları'nda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.